Hepinize merhaba kankalarım, kardeşlerim. Ben Ünal. Bugün kardeşlerim sizlere kontrol kodlarımı paylaşacağım. Zaten hassasiyetlerimi atmıştım sizlere. Siz onları izlemişsinizdir. Şimdi sizlere kontrollerimi paylaşacağım. Siz de bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizin destekleriniz ciddi benim için çok önemli. O zaman her neyse, şöyle ilk önce bir güzel sprey atalım. Evet arkadaşlar, kontrol kodlarımı hemen şöyle sizlerle paylaşayım. Butonları özelleştir, özelleştir dedik. Şu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Önerilen değil. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Paylaşım kodum bu şekilde. Kontrol kodum bu şekilde. Ben bunu kopyaladığım yorumlara bırakırım zaten. Şöyle hemen kontrolleri nasıl çalıştığını söyleyeyim. Arkadaşlar ilk önce şu sıkma yeri ve joystick. Bu sizin için TDM'de veya normal maçta cidden çok önemli. Hemen sağ sol yapabilirsiniz yani arkadaşlar. Şu şekilde yani. Ondan sonra taşı burada. Çok önde olmasın diye ben buraya aldım. Direkt işaret parmağımla basıp arkadaşlarımı alabiliyorum. Burada atlama yerimiz var. Şurada şu şekilde. Burada yan falan değiştirme. Ben bunu pek kullanmıyorum zaten. O yüzden arka plana aldım. Bu da arkadaşlar bu şekilde burada. Biraz büyütelim şunu. Ondan sonra sağ sol dikiz de burada arkadaşlar. Eğildikten sonra, bu arada eğilme ve yatma da burada kullanıyorum. Eğildikten sonra sağ sol yapabilirim. Ondan sonra nişanga burada arkadaşlar. Bunu da çok kullanmadığım için çok göz önünde durmasın diye küçülttüm. Zıplama burada gördünüz zaten. Dürbün değiştirme burada. Bunlar çok ufak detaylar olduğu için çok gözükmesin diye.
Ondan sonra çık ortada yanlışlıkla elim falan basmasın. Çatışmalarda falan düşüp bayılmayayım diye burada kullanıyorum. Kurtar da hemen burada yukarıda. Ondan sonra bombayı ve sağlık basma çantasını buralarda. Silah değiştirme yerleri buralarda. Çantayı buraya aldım. Bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de. Dürbünüm burada. Burada hemen eğil kalk yapabilirim yani. Kontrollerim bu şekildeydi. <clears throat> Şimdi size maçta nasıl çalıştığını göstereyim. Evet arkadaşlar, mesela TDM'desiniz, maç atıyorsunuz. İşte şekilli şukullu hareket yapayım. Hem adamın eğimini bozayım. Bana mermi atamasın diyorsanız zaten bu sağ sol önemli arkadaşlar. Eğiminizi yukarıda tutarsınız. Full S'e geçecek bir şekilde. Eğimi önemli yani beyler. Şu şekilde. İşte ondan sonra böyle eğilip böyle sıkabilirsiniz yani. Tabi burada hassasiyet önemli. Görüyorsunuz zaten siz de. Şu şekilde eğilip. Yani sizde de böyle sekiyorsa eğiminizi yukarıda tutup, yani o zaten yukarı çıktı mı direkt HS'ye gidecek yani arkadaşlar. Kontrollerim bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum canlar. Bay bay.